Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi iki Mart Salı gündüz Adana yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. Adana'da sekiz koşulu bir program olacak. İkinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videoyu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında on iki, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu koşu ikinciliğini çok beğendiğim ve bugün de Mert Gökalp Aslan'la piste çıkacak olan iki numaralı Red Tornado isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise on, dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu üç koşuda kazanma başarısı gösteren ve bugün Vedat Abis'e piste çıkacak olan yedi numaralı Javinger isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım kendisi gibi son çıkmış olduğu üç koşuda kazanan ve bugün de Muhammed Özdemir piste çıkacak olan dört numaralı Lakers isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nizamettin Demirel piste çıkacak olan altı numaralı Şanlıtay isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise on iki, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan iki numaralı Deli Oğlan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demirel piste çıkacak olan bir numaralı Reisanlı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Serkan Yıldız'a piste çıkacak olan üç numaralı Yiğit Batuhan ve Ali Kaçmaz'a piste çıkacak olan beş numaralı Yener Sultan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise sekiz, beş ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Kaza piste çıkacak olan bir numaralı Mega Star isimli safkan'a vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Muhammed Özdemir piste çıkacak olan iki numaralı Günpınar isimli safkan önereceğim arkadaşlar.
Günün altıncı koşusu altılı gayrının dördüncü ayağına geldiğimizde ise beş, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akgöz'e piste çıkacak olan iki numaralı Bayemir isimli safkan'a vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Halis Kadı piste çıkacak olan beş numaralı Toraman Kaya isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün yedinci koşusu altılı gayanın beşinci ayağına geldiğimizde ise on üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı çıkmış olduğu ilk yarışında üçüncü çıkarma başarısı gösteren ve bugün de Mücahit Bey'de piste çıkacak olan dokuz numaralı Sweet Breezy isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan üç numaralı Fabula isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu ve altılı gayanın son ayağına geldiğimizde ise on dört dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Halis Kara piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu iki koşuda kazanma başarısı gösteren dört numaralı Berat'ım isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Adana yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.